Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba. Mersin'den kuşlarımız geldi. Allah'a şükürler olsun. Şimdi otogardan aldım. Bunlar pedrigelerimiz kuşlarımızın. Kümesimize yeni kan, yeni heyecan katmak için İbo abime çok teşekkür ederim emeğinden dolayı. Şimdi kutumuzu açalım şöyle. Şöyle. Bismillah diyelim. Alalım. Arkadaşlar bu dişimiz. Bakıyorum hemen şöyle. 205 115. Kamera odaklanmıyordur büyük ihtimal ama şu bakar mısınız dişinin güzelliğine? Şöyle göstereyim. Uf, hayvanın kanattaki güce bakar mısınız? Hemen pedigriyesini de göstereyim. Bu kaçtı? 205 115. Şuradan 205 115. Bu da pedigresi. İçeriğini görebilirsiniz. Pedigresinde böyle güzel bir dişimiz. Bunu şimdi yerine bırakayım. Az önceki kuşumuzun erkeği arkadaşlar. Görüyorsunuz fiziği. Şöyle kanatları açayım. Bakın hiç boşluk yok. Kanatları birbirini çok güzel tamamlıyor. Hiç boşluk yok. Bu arada araba seslerinden sesim biraz az geliyor olabilir. Bir de kuşlar şu an kümesimde değil evimdeler. O yüzden çok sesli konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Bu da erkeğim. Hemen 205 121 bakalım. 205 121 Pedigresi burada. Siz pedigriye bakarken ben kuşu yerine koyayım. Yerine koydum. O arada ben böyle yine böyle güzel bir çakmaklı erkek.
Görüyorsunuz hayvanı, kafayı, gözü. Kanattaki güce bakın hayvanı maşallah. Kuş şu an uçuyor neredeyse. Titremeyi görebiliyor musunuz arkadaşlar hayvandaki? Çok güzel bir kuş. Hemen bakıyorum şöyle. 205 095. Bunun içine koyayım şöyle. 205 burada. Onun da pedigrisi burada. Öyle. Son kuşumuz. Bu dişimiz. Dişimiz biraz yaşı var. Şöyle göstereyim yine kuşu. Bakabilirsiniz. Yine çok üst düzey bir dişi. Şöyle kanat yapısına da bakabilirsiniz. Diğer erkek acayip şekilde ötüyor. Pedigresine de bakalım. Önce bilezik numarasına bakalım tabi. 2 2020 04 117 30 04 17 30 04 17 30. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kuşları kümesime götürünce de yine detaylı çekeceğim.